Merhaba arkadaşlar. Bazı sorular geliyor. Onlara birkaç cevap vermek istedik. Mesela bu platform nedir? Kim kurdu? Neyi amaçlıyor? Neye odaklanıyor? Bunlar bu platformumuz yani Yeminli Tercüman Online 10 yıl önce Silikon Vadisi'nde başlatılan bir hizmet alışveriş pazar yeri MyEboom'un tercüman modülü olarak başlamıştır. Türkiye Bilimsel Araştırmalar Kurumu TÜBİTAK İş Geliştirme Mentörleri birkaç arkadaşın tasarladığı bir pazar yeri modelidir. Burada herkes kendi ofisi gibi kullanabileceği bir yapı. Marketplace dediğimiz pazar yeri yapısı. Onun dışında ne sorulmuştu? Çalışma şekli nasıl oluyor? Onunla ilgili teknik bir video çekeceğiz. Online ekip usulü çevrim içi nasıl? Yeminli tercüman şart mı? Hayır. Hatta tercüman olmasa da buradan çalışabilir veya kazanabilir. Bu kazanımları da ayrı bir videoda paylaşacağız. Yani onlar karışmasın diye detaylı. Bir de ben kayıt oldum ama iş gelmiyor diye sorulmuş. Dediğimiz gibi burası bir tercüme bürosu gibi algılanmamalı. Bir pazar yeri, bir back office mutfağı kurduk. Burayı kendi ofisi gibi kullanabilir. Bu mutfağı da kullanarak iş alabilir, tanıtabilir. Tüm dillerde yeminli noterli yapıyoruz diye ekipçe. Onun dışında birkaç soru daha var. Onları da özel cevaplayalım. Bakalım nasıl olacak.